Bölüm 9. Dış denge. Tüccarın ülkesi olmaz. Thomas Jefferson. Cari açık. Bir ülkenin yurt dışından döviz ödeyerek ithal ettiği mallar için yaptığı döviz ödemeleriyle yurt dışına döviz karşılığı sattığı mallardan elde ettiği döviz gelirleri arasındaki farka dış ticaret dengesi denir. Dış ticaret dengesi eşittir mal ihracatı gelirleri eksi mal ithalatı giderleri. Bir ülke yalnızca mal ihraç edip mal ithal etmez. Bunların yanında hizmet ithalatı ve ihracatı da yapar. Ayrıca ülkenin taşımacılık gelir ve giderleri, faiz gelir ve giderleri gibi döviz kazanım veya kayıpları vardır. Bunları da malların üzerine eklersek dış ticaret dengemiz cari denge haline alır. Bunu da şöyle formüle ederiz. Cari denge eşittir parantez aç mal ihracatı gelirleri artı satılan hizmetlerden sağlanan gelirler artı diğer gelirler parantez kapat eksi parantez aç mal ithalatı giderleri artı satın alınan hizmetlere ödenen giderler artı diğer giderler parantez kapat artı eksi cari transferler. Hizmetler ulaştırma, turizm, haberleşme hizmetleri, İnşaat hizmetleri, sigorta hizmetleri, mali hizmetler, kişisel ve kültürel hizmetler gibi kalemlerden oluşur. Bunları yabancılara sunduğumuzda gelir, onlardan aldığımızda ise gider olur. Gelirler doğrudan yatırım, portföy yatırımları ve diğer yatırımlardan elde edilen faiz, hisse geliri, kar payı gibi tutarları içermektedir. Bu gelirleri yabancılardan elde ettiğimizde gelir, yabancılara ödediğimizde gider yazarız. Cari transferler, karşılıksız transferler, örneğin yurt dışındaki işçilerimizin gönderdiği paralar bu kategoriye girer. Burada üç denge halinden biri olabilir. Yukarıdaki cari denge denkleminin ilk parantezinin içindekilerin toplamı ile cari transferler toplamı ikinci parantezdekilerden büyükse cari fazla, küçükse cari açık söz konusudur. Bu ikisi birbirine eşitse cari denge denk demektir. Cari açığın doğum yeri. Bir ekonomideki üretim miktarı tüketime yönelik talebe bağlıdır. Talebi olmayan malın üretimi yapılmaz. Bir ekonomide üretimin artması iki şekilde olur. 1. Mevcut üretim kapasitelerinin kullanım düzeyi artabilir. 2. Yeni üretim birimleri devreye girebilir. İlki çok yaygın bir durum değildir. Çünkü kapasite kullanımını sınırlayan ve belirli bir düzeyde tutan birçok faktör vardır. Ekonominin üretiminin artması asıl olarak yeni üretim birimlerinin devreye girmesi sonucu ortaya çıkar. Yeni üretim birimlerinin devreye girmesi yatırımlı olur. Yeni bir fabrika, yeni bir elektrik santrali, yeni bir su üretim tesisi kurmak için yatırım yapmak gerekir. Yatırım yapmak için yatırımı yapacak olan kişi ya da kurumun ya kendi tasarrufu olmalıdır ya da başkalarının yaptığı tasarrufları kredi olarak vermek amacıyla toplamış bir banka.
Dış dünyaya kapalı sermaye akımlarının serbest olmadığı bir ekonomide tasarruflarla yatırımlar birbirine eşittir. Yani toplumun ne kadar tasarrufu varsa yapabileceği yatırım miktarının sınırı o kadardır. Buna karşılık dış dünyaya açık, sermaye akımlarının serbest olduğu bir ekonomide yatırımlar iç tasarruflardan yüksek olabilir. Bu durumda aradaki fark dış tasarrufların kullanılmasıyla kapatılır. Bir ekonomide yatırımlar o ekonomide yapılan tasarruflardan yüksekse, o ekonomi tasarrufları aşan yatırımları yapabilmek için tasarruf açığı verir ve bu farkı başka ekonomilerin tasarruflarını ödünç alarak ya da sermaye biçiminde çekerek karşılar. Tasarruflarla yatırımlar arasında oluşan negatif fark bize cari açığı, pozitif fark ise cari fazlayı verir. Örneğin 2012 yılı için tahmin edilen tasarruf bölü gayri safi yurt içi hasıla oranı %14, yatırım bölü gayri safi yurt içi hasıla oranı ise 20,1'dir. Aradaki 6,1 puanlık fark bize 2012 yılında karşılaşılan cari açık bölü gayri safi yurt içi hasıla oranını vermektedir. Türkiye'nin cari açığı. Türkiye'nin 2012 yılı ödemeler dengesi sayıları şöyledir. Milyar dolar bazında. İhracat 163,2, ithalat 228,6, hizmet gelirleri 43,5, hizmet giderleri 20,5, diğer gelirler 5,0, diğer giderler 11,7, cari transferler 1,4. Şimdi bunları aşağıdaki denklemlerde yerine koyarak dış ticaret dengesini ve cari dengeyi bulalım. Dış ticaret dengesi eşittir mal ihracatı gelirleri eksi mal ithalatı giderleri. Dış ticaret dengesi eşittir 163,2 eksi 228,6 eşittir eksi 65,4. Buna göre Türkiye 2012 yılında toplam 65,4 milyar dolar dış ticaret açığı vermiştir. Cari denge eşittir parantez aç mal ihracatı gelirleri artı satılan hizmetlerden sağlanan gelirler artı diğer gelirler parantez kapat eksi parantez aç mal ithalatı giderleri artı satın alınan hizmetlere ödenen giderler artı diğer giderler parantez kapat artı eksi cari transferler. Bu denkleme göre cari denge eşittir verilen rakamların yerine konmasıyla eksi 48,5. Buna göre Türkiye 2012 yılında toplam 48,5 milyar dolar cari açık vermiştir. Cari açığı gayri safi yurt içi hasılaya 786 dolar böler ve 100 ile çarparsak cari açığın gayri safi yurt içi hasılaya oranını %6,1 olarak hesaplamış oluruz. Ödemeler dengesi finansmanı. Ödemeler dengesinde bir de finansman bölümü yer alır. Bu bölüm cari dengenin nasıl finanse edildiğini gösterir. Eğer cari açık söz konusuysa dışarıdan ülkeye hangi yolla finansman girdiği, eğer cari fazla söz konusuysa bu fazlanın dışarıdan hangi alanlara gittiği burada görülür. Ülkeye gelen finansmanın nereden geldiği bilinmeyen miktarı net hata ve noksan kaleminde artı işaretle yer alır.
Eğer tam tersine ülkeden çıkmış olup da nereye gittiği belirlenemeyen bir miktar söz konusuysa bu da yine net hata ve noksan kaleminde eksi işaretle yer alır. Ödemeler dengesinde yer alan resmi rezervler kalemi Merkez Bankası'nın döviz rezervlerinde o dönem içindeki artış veya azalışı gösterir. Eğer rezerv kaleminde yer alan miktar artı işaret taşıyorsa rezervlerde azalma olmuş, yani finansmanın bir bölümü rezervler kullanılarak karşılanmış demektir. Tersine rezervler eksi işaret taşıyorsa bu da rezervlerde artış olmuş, yani finansman fazlası rezervlere eklenmiş anlamına gelir. Bir ülkeye finansman olarak giren yabancı kaynaklar başlıca şu şekillerde girer. 1. Doğrudan yatırımlar. Yabancı bir şirketin Türkiye'de fabrika, şirket, banka, alışveriş merkezi ve benzeri kurmak üzere ya da yabancıların Türkiye'de gayrimenkul almak üzere getirdiği dövizler. 2. Portföy yatırımları. Yabancıların tahvil, bono, hisse senedi veya borç senedi almak üzere getirdiği dövizler. 3. Diğer yatırımlar. Şirketlerin aldığı ticari krediler, bankaların aldığı sendikasyon kredileri, IMF kredileri ve yabancıların bankalara yatırdığı mevduat gibi nedenlerle gelen dövizler. 4. Net hata ve noksan. Nedeni bilinmeyen, ölçüm ya da kayıt dışı giren ya da çıkan dövizler. Net hata ve noksan. Bir ülkenin dış dünya ile ekonomik ilişkilerini gösteren ödemeler dengesine ilişkin verilerin derlenmesinde ortaya çıkan hatalar ve eksikliklerin ödemeler dengesi tablosunda gösterildiği kaleme net hata ve noksan adı veriliyor. Ödemeler dengesinde 4 ana hesap yer alır. 1. Cari işlemler dengesi. İhracat artı hizmet gelirleri artı diğer gelirler eksi ithalat eksi hizmet giderleri eksi diğer giderler. 2. Sermaye hesabı. Göçmen transferleri artı üretilmeyen ve finansal olmayan varlıklar. 3. Finans hesabı. Doğrudan yatırımlar artı portföy yatırımları artı diğer yatırımlar. 4. Rezerv varlıklar. Resmi döviz rezervlerindeki artış ya da azalışlar ve IMF'ye yapılan ödemeler ya da IMF'den alınan krediler. Bu dört denge de artı veya eksi işaret taşıyabilir. Bilanço mantığı gereği bu dört dengenin toplamının sıfıra eşit olması gerekir. Artı eksi cari işlemler dengesi, artı eksi sermaye hesabı, artı eksi finans hesabı, artı eksi rezerv varlıklar eşittir 0. Bir numaralı denklem.
Ne var ki çeşitli kayıt hataları veya eksiklikleri nedeniyle bu hesapların toplamı uygulamada sıfırdan büyük ya da küçük çıkar. Ödemeler dengesi çift taraflı kayıt yöntemine göre tutulan muhasebe sistemine dayalı bir bilanço olduğu için tanım gereği dengede olması gerekmektedir. O nedenle dengeyi sağlayabilmek için ortaya çıkan fark ters işaretli olarak net hata ve noksan adı altında yazılır ve böylece ödemeler dengesi dengeye gelmiş olur. Buna göre yukarıdaki denklem şu şekli alır. Artı eksi cari işlemler dengesi, artı eksi sermaye hesabı, artı eksi finans hesabı, artı eksi net hata ve noksan, artı eksi rezerv varlıklar eşittir 0. 2 numaralı denklem. Yukarıdaki 1 numaralı denklemde sonuç sıfırdan büyük çıkmışsa ülkeye kaynağı bilinmeyen bir döviz girişi olmuş demektir. Bu durumda net hata ve noksan kalemi artı işaret taşır. Denklemde sonuç sıfırdan küçük çıkmışsa ülkeden kaynağı bilinmeyen bir döviz çıkışı olmuş demektir. Bu durumda net hata ve noksan kalemi eksi işaretli olur. Sermaye hareketleri. Sermaye bir iş kurabilmek, bir yatırım yapabilmek için gerekli olan varlık veya borçların toplamıdır. Uluslararası alanda bizi daha çok ilgilendiren bölüm sermayenin nakde dönüşmüş halidir. Sermayenin getirisi sanılanın aksine kar değil faizdir. Bunları kolaylık olsun diye sıralayalım. Emeğin getirisi ücrettir. Toprak veya benzeri mülklerin mal sahipliğinin getirisi ranttır. Kira. Sermayenin getirisi faizdir. Girişimciliğin getirisi kârdır. Girişimci denilen kişi emek, toprak ve sermayeyi bir araya getirip işi kuran ya da yatırımı yapan kişidir. İki türlü yatırım söz konusudur. 1. Yukarıdaki faktörleri bir araya getirip bir işletme kurmak ve kar elde etmeye çalışmak. 2. Sermayeyi portföy yatırımlarında değerlendirmek. Yani hisse senedi veya tahvil satın almak, bankaya mevduat yapmak, altın gibi kalemlere para yatırmak yani spekülasyon yapmak. Tahvil ve banka mevduatı faiz getirir. Hisse senedi kar payı sağlar. Altın ise değer artışı getirir. Adana'da oturan bir kişi İstanbul'da fabrika kurabilir ya da ileride değerlendiğinde satmak amacıyla gayrimenkul satın alabilir. İstanbul'da oturan bir kişi de İzmir'de tarla satın alıp bir tarım işletmesi kurabilir. Yani ülke içinde sermayenin hareketi serbesttir. Bu serbestlik uluslararası alana yayıldığında ekonomide kullanıldığı anlamda sermaye hareketlerinin serbestliği gündeme gelmiş olur. Yani bir Amerikalı gelip Antalya'da gayrimenkul satın alıp kiraya verebiliyor ve kira gelirini ülkesine götürebiliyorsa sermaye hareketlerinin serbestliğinden söz ediyoruz demektir.